Sayın Valim, Geminbeli Tünelimiz ve bağlantı yollarımız toplam 9000 metre uzunluğunda. Bunun 4280 metresi Geminbeli çift tüp tünelinden oluşmakta. Kalan 4720 metresi ise Geminbeli Tüneli bağlantı yollarımız. Geminbeli Tüneli'nde şu ana kadar nihai kaplama ve kazı destek çalışmaları tamamlandı.
Tünel şurası değil mi? Şu sarı yer mi?
Evet, evet Sayın Valim. Şurası.
Hayır, geçit burası, tünel böyle olacak.
Abi, eski yolumuz orası. Evet. Evet, evet. Bypass ediyoruz Sayın Valim.
Evet.
Şu anda Geminbeli Tüneli'nde nihai kaplama, kazı destek tamamlandı. İkinci işler dediğimiz elektrik işleri, havalandırma işleri, sinyalizasyon işleri devam etmekte.
Bir de aydınlatma herhalde.
Aydınlatma işleri. Tünel bağlantı yollarında ise şu anda çalışmalarımız, toprak işlerimiz, sanat yapılarımız, kazık çalışmalarımız devam etmekte.
İrfan bu Duster'da değil mi?
Yok, o da arkadaki Duster'da.
O sefer girdiğimizde Kemal abim camdan sarkıp çekti.